Bugünkü konuğumuz Fatma Girgin Kardeş, klinik psikolog, nörobilimci, nöropsikolog. Hoş geldiniz Fatma Hocam.
Hoş bulduk.
Bugün neler konuşacağız sizle?
Bilmem ne konuşalım.
Bence nörobilim konuşalım. Ben ilk önce şeyi merak ediyorum. Bu kavramları biraz hani son dönemde öğrencilerden çok duyuyorum. Bu işe merak salmış alan dışı kişilerden çok duyuyorum. İşte nörofizyoloji, nörobilim, nöropsikoloji, psikobiyoloji, biyolojik psikoloji. Bazen birbirlerinin yerine de kullanıldıklarını fark ediyorum. Nasıl görüyorsunuz bu kavramların ilişkisi nedir? Biraz ondan bahsedelim isterseniz.
Hı hı. Aslında nörobilim beyinle ve beyinle ilgili bütün süreçlerle ilgilenen bir bilim alanı.
Hı.
Son yıllarda çok popüler bir bilim alanı.
Hı hı.
Çünkü e, beyinle ilgili belki de en keşfedilmemiş organ beyin, yani gizemli beyin.
Hı hı, hı hı.
Hatta böyle bir takım mitik şeyler vardır, mitler. E, işte beynimizin yüzde onunu kullanıyoruz <laughs> falan gibi.
Evet, evet.
<laughs> Böyle hala işte...
<laughs> Yani yüzde yüzünü kullanıp epileptik deşarj <laughs> geçirmeyi isteyenler var.
<laughs> Ya yani işte yüzde onunu kullanıyoruz ama hala beyinle ilgili bilmediğimiz bir sürü şey var.
<laughs> Hı. Hı.
Yani o kadar çok şey var ki çok heyecanlı şeyler de olup bitiyor.
Hı.
O yüzden e, son yıllarda beyinle ilgili teknolojik gelişmeler sonucunda tabii beyinle ilgili bir sürü keşif oldu.
Hı hı.
Hatta bir ara şöyle bir şey okumuştum. Nerede okudum hatırlamıyorum. Böyle bir ara genlerdi işte. Bütün dünyadaki bütün bilim adamları genlerle ilgili bir şeyler yapmaya başlıyordu. Şimdi de herkes beyinle ilgili bir şeyler <laughs> yapmaya çalışıyor.
İlginç bir şey değil mi?
En böyle işte Nobel e, alan, işte bu, bu alanlarda çalışan insanlar da beyin, beyin yani.
Hı hı.
Hala ama bilmediğimiz çok şey var. Şimdi nörobilim beyinle uğraşan bilim alanı.
Hı.
Ama nöropsikoloji dediğimiz bir alan var. Nöropsikoloji daha çok aslında beyinle ilgili bilişsel süreçleri e, inceleyen bir alan. Yani işte dikkat, hafıza ve bu beyinle davranış arasındaki süreçlerde neler oluyor, neler bitiyor, bunları nasıl ölçüyoruz, nasıl çalışabiliriz, davranışlarımızla beyin arasında nasıl bir bağlantı var, bunları anlamaya çalışan bir alan.
Hı.
Genellikle de psikoloji öğrencileri bu alanlarda kariyer imkanına sahip oldular.
Hı.
Yani Türkiye'de de çok son yıllarda.
Yeni değil mi? Yani çok herhalde bir on yılı aşmaz bu alanda, değil mi?
Yok, evet.
Kariyer edinmek isteme eğilimi.
Kesinlikle.
Hı.
Hele son beş yılda inanılmaz bir artış var. İlgi çok var psikoloji öğrencilerinde özellikle. O yüzden de bu anlamda da bilgi birikimi de çok oluyor. Çalışmalar da çok oluyor.
Hı hı, hı hı.
Tabii teknolojik imkanlar çok önemli burada. Çünkü beyni incelemek demek böyle davranışı incelemek gibi değil.
Hı hı. Değil maalesef, evet.
<laughs> Yani
Değil mi? Yani Türkiye'de astronot olmayı da istemek mesela <laughs> mümkün ama burada bir takım şeylere ihtiyaç var.
bir sürü. <laughs>
Sizce peki Türkiye hazır mı o anlamda?
Hazır. Aslında pek çok üniversitenin dünyadaki diğer üniversitelerden çok farkı yok. Bir takım görüntüleme cihazlarına ihtiyacınız var, teknolojik.
Hı hı.
Bu görüntüleme cihazlarını edinebiliyorsunuz.
Hı.
Edinen üniversiteler var. Aynı zamanda bunun analizlerini yapan programlara ihtiyacınız var. Yetişmiş insanlara ihtiyacınız var. E gidip bir sürü yerde yetişen veya işte Türkiye'de yetişen bir sürü bilim adamı var.
Hı.
O anlamda mümkün. Ama E, tabii en çok, en sık gelen soru şu: Ben bu alanda çalışmak istiyorum, inanılmaz seviyorum bu alanı, ne yapabilirim? Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz bir herkesin de malumu bir yasa <laughs> problemi var.
Hı. Evet.
O yüzden e, yasa olarak e, şu an tanınmış tek sağlıkla ilgili alan klinik psikoloji.
Hı hı.
Nöropsikologlar o anlamda henüz bir yasaya sahip değil. Yani klinik psikologlar da, yani o da tartışmalı da oralara hiç girmeyelim.
Hı hı. Hı. O, evet, yani orada en azından bir dokümanda geçiyor.
<laughs> Adı geçiyor.
<chuckles>
Ama olay şu, bir nöropsikolojiye ilgilenen bir öğrencinin yapması gereken iki yol var. Birincisi nörobilimci olma yolu, ikincisi de nöropsikolog olma yolu. Nörobilimci olmak istiyorsa bir laboratuvarda işte ya nörogörüntülemeyle ya davranış beyin arasındaki ilişkileri çalışabilir veya araştırmacı olabilir.
Hı hı.
Bunun için nörobilim programları var Türkiye'de. Yani gayet iyi programlar var. Ya da yurt dışında bir kariyer edinebilir ve Türkiye'de bunu devam ettirebilir. Ya da nöropsikolog olarak aslında şeyde de çalışabilir. Yani nörologlarla, hastanelerde veya çeşitli işte çocuklarla çalışmalar çok yaygın bu anlamda.
Hı hı.
Çünkü nöropsikoloji dediğimiz şey böyle günlük yaşamdan bağımsız bir şey değil. Yani çocuklarda gördüğümüz işte otizm mesela, bir çocuğun bilişsel bir sürü sıkıntısı olabiliyor.
Hı hı.
Bunları ölçmemiz gerekiyor. Çözüm bulmak için önce ne oluyor, nasıl bir ilişki var davranışla beyin arasında, bunları anlamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O anlamda oralarda da çalışabilir. Yani nörobilim bilmek aslında bir kişiye çok şey, çok ciddi anlamda bir bakış açısı kazandırabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ben biraz böyle bakıyorum.
Hı hı.
Yani bakışı çok değiştiren bir şey. Beyin bilgisi <laughs> ediniyor olmak.
Evet.
Çünkü beyni bildiğinizde davranışa başka türlü de bakabiliyor oluyorsunuz artık. Yani daha nörolojik hastalıkları bildiğinizde mesela.
Hı hı.
En çok kafa travmalı hastalarda ben bunu görmüştüm ve çok etkiledi beni. Yani o hastalarla çalışmak. Çünkü bir insan, işte çok ünlü bir vaka vardır psikolojide, Phineas Gage vakası.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir insan beynine bir hasar aldığında o insan artık o insan olmuyor. Kişiliği değişiyor, bambaşka birisi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Nörolojik hasarlı hastalarda çok gördüğümüz bir şey bu. E, o zaman biz neyiz, kimiz, beynimiz ne işe yarıyor, işte kişiliğimiz, beynimiz mi?
Hı hı.
Bir sürü soru var. Yani bunların hepsi felsefi sorular ama aynı zamanda biz psikologlara düşen de şu, yani en azından bir nörolojik hasar gördüğümüzde bunu anlayabiliyor olmak e, önemli bir şey gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet, ne yazık ki böyle bir handikap da var. Bazen hani gözlerinin önünde olabilir ama hiç görmüyor olabilirler. Yani, e, çocuk, ergen ya da yetişkin olması fark etmez.
Hı.
E, hatırlarım geçmişte konsülte ettiğimiz bir vakada mesela çocuk arada işte gözleri dalıyor diye düşünüyor.
Hı.
Aile de öyle düşünüyor, dalgın diye, ama psikolog da öyle düşünüyordu.
Hı.
Üzerine biraz daha eğildiğimizde aslında absence seizure dediğimiz şey olabileceğini düşündük ve yönlendirdik ki gerçekten de öyle çıktı.
Hı. Hı hı.
Bazen gözümüzün önünde hakikaten elimizde çekiç var diye her şeyi çakmaya çalışmak, e, değil mi, hatasına düşebiliriz.
<chuckles> Evet.
Bu anlamda bir dağarcık kazandırmak tüm üniversitelerde belki bu alanın çok daha iyi öğretilmesi, çok daha iyi bir dağarcık sağlanması, e, çok iyi olur hakikaten.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, e, gerçekten öyle. Mesela şey de çok ilginç. İşte diyelim bir kişi trafik kazası geçiriyor. Bir süre komada kalıyor ve sonra komadan çıktıktan sonra ve fiziksel bir sıkıntısı yok. Yani ama kafa darbesi var.
Hı hı. Hı hı.
E, fiziksel bir sıkıntısı yok diye sanki iyileşti zannedip e, herkes böyle bir şey bekliyor oluyor etraftan.
Hı hı.
Ama bu kişi çalışamıyor, sosyal ilişkilerini yürütemiyor veya başka şeyler yapamıyor. Çünkü ciddi anlamda bir e, nörolojik hasarı var ve bu nörolojik hasar fiziksel olarak gözükmeyen bir hasar e, ve terapi de pek işe yaramayabilir.
Hı hı. Hı hı. Yasak.
Fizyolojik bir şey vardır. Onun için öncelikle bir nörolojik hasarlı olup olmaması ve ailenin bilgilendirilmesi, psikologların bilgilendirilmesi bu anlamda da çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani buradaki bilgi zenginliğimiz aslında bir sürü kişinin hayatını iyileştirebilecek, yaşam kalitesini arttırabilecek bir şey.
Hı hı.
Çünkü yani şu an mesela en büyük korkulan şeylerden bir tanesi şu: unutkanlığım var, eyvah ben Alzheimer mı oluyorum? Alzheimer da bir nörodejeneratif hastalık ve bu işte Alzheimer mı oluyorum, eyvah nasıl olacak falan.
Hı hı. Hı hı.
Yani bütün bunlar, bu nörolojik hasarlar, bunların çözümleri neler, neler yapılabilir bu insanlarla ya da en basiti kapalı bir odada kalıp işte çok uzun süre, işte mesela bir hastanede, Oliver Sacks'ın çok güzel bir kitabı vardır, Dayanacak Bir Bacak diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir hastanede bir süre kaldığınızda derinlik algınız değişiyor. Çünkü küçücük bir odada kalmış oluyorsunuz vesaire.
Evet, evet.
Yani bunların bile farkında olmak aslında bu nörolojik süreçlerin hepsinin günlük yaşamımızı bile iyileştirebilecek bir şey.
Hı hı.
Yani ben o yüzden bu alanda evet bilimsel çalışmalar çok keyifli, o ayrı ama aynı zamanda günlük yaşamla da çok iç içe bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Nörolojik bilimlerin, yani nörobilimi.
Hı hı.
Zaten dünyada da işte terapi, nörobilim, bunların arasındaki ilişkiler de son zamanlarda çalışılan konular. Yani depresyonun nöral temelleri ya da O K B'nin nöral temelleri, obsesif kompulsif bozukluğun.
Hı hı. Hı hı. Temelleri. Hı hı. Hı hı.
Yani bu şu demek değil, hani bunlar biyolojik hastalıklar, terapi işte olmaz falan gibi bir yerden değil.
Hı.
Ama nörolojik temelleri bilmek bize yeni bir takım bakış açıları kazandırıyor. Hatta klinik bilmekle nörobilim bilmek, ikisini bir arada bilmenin şöyle bir avantajı var. Mesela Default Mode Network denilen bir şey var.
Hı hı.
Bunu ben ilk duyduğumda aha bilinç dışı mı acaba bu <laughs> falan demiştim.
Hı hı.
Çok enteresandı. Çünkü şöyle bir şey, çok zor bir matematik problemi. Mesela türev integral çözüyorsunuz diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir taraftan beyninizdeki nöronal aktivite ölçülüyor. Ama bir de size diyorlar ki rahatlayın, hiçbir şey düşünmeyin, böyle hani kendinizi biraz rahat bırakın. İki durumda hangisinde daha çok nöral aktivite olmasını bekleriz? İlki olması gerekir. Herkes böyle der. <laughs> Yani normalde sanki böyle matematik problemi çözerken çok beynimizi çalıştırıyormuşuz gibi ama aslında tam tersi.
Değil mi? Değil mi?
Kendimizi boş bıraktığımızda ve hiçbir şeyle uğraşmadığımızda Default Mode Network tam da burada aktif oluyor ve beynimiz ışıl ışıl.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey geliyor, yani Bazı insanlar böyle çok kendilerini bir şeylerle meşgul ederler ya, e, o zaman düşünmezler veya işte bu onlara iyi gelir, yani psikolojik olarak da iyi gelir. E, o zaman demek ki bunun nöral bir temeli de var yani. Matematikle uğraştığımızda arkadaki başka şeyler çalışmıyor oluyor. Nörobilimin böyle klinikle de bir ilişkisi ve bir göbek bağı var bence. O anlamda da hakikaten kıymetli bir alan.
Terapide nasıl kullanıyoruz?
Burada da yine birkaç şey, ben böyle sınıflandırmayı çok <laughs> seviyorum. Bir ikiye ayrılıyor, üçe ayrılıyor, beşe ayrılıyor falan diye.
<laughs> Biliyorum. <laughs>
Burada da bana iki yaklaşım varmış gibi geliyor. Hatta üç. Bir tanesi nöropsikolojik rehabilitasyon dediğimiz bir şey var. Bilişsel rehabilitasyon dediğimiz. Bu bir rehabilitasyon, terapi değil. Niye? Rehabilitasyonla terapinin farkı ne? Rehabilitasyon demek bir, bir kişinin işte bir takım nörolojik bozuklukları var ve bu kişiyi siz e, rehabilite ediyorsunuz. Yani e, bence terapi için biraz da bu nörolojik, fizyolojik bozuklukların olmaması gerekiyor. Yani öncül olmaması gerekiyor. O nörolojik bozuklukları iyileştirdikten sonra terapiye daha uygun hale geliyor kişiler. O yüzden ilk başta yapılacak şey belki bu temel nörolojik bozuklukların neye yol açtığını anlamak. Bunu da nöropsikolojik testlerle yapabiliriz. Daha sonrasında da e, nöropsikolojik rehabilitasyona yönlendirmek. Nöropsikolojik rehabilitasyon yine bizim işte bir, bir üniversitede master programı olan, adını vermeyeceğim <laughs> reklam olmasın.
Hı. <laughs> Reklam alsak keşke üniversiteden <laughs> versek de.
E, bir ya evet, güzel olur. Bir üniversitede master programı olan bir alan ve şu anda da şey yapılmaya çalışılıyor. Bir uzmanlık alanı olarak tanınması için uğraşılıyor bu alanın. Çünkü nörologların yanında çalışan psikolog, yani nörologlarla birlikte çalışan bir ekip olarak çalışan psikologlar, kişiler geldiğinde işte hafızaları, dikkatleri veya işte sosyal algıları, sosyal bilişleri ne bozuksa buna yönelik telafi edici, uygulamalı bir alanda çalışıyorlar ve bu kişileri yaşama tekrar kazandırmaya çalışıyorlar. Yani bu bir işte kafa travması olabilir, bir Alzheimer olabilir, bir Parkinson olabilir, bir sürü alan olabilir.
Hı hı.
Birinci yol bu, terapi olarak, yani terapi değil de iyileştirme mekanizması olarak. İkinci yol, bence bu konuda genel bir farkındalık olması, farkındalık yaratılması gerekiyor. Hatta toplumsal projeler, bazı derneklerle çalışılıp işte bir farkındalık yaratılması gerekiyor. Çünkü nörolojik hasarı olan kişilerin toplandığı bir yer yok. Yani bir farkındalık yok. Bu kişiler ne yaşıyorlar, beyinlerinde neler olup bitiyor, çok yalnız kalıyorlar. Bence bir yolda bu. Yani böyle bir şeylerin yapılması lazım ve işte gruplar kurulması, deneyimlerin paylaşılması, yani işte beyin bilen, nöropsikoloji bilen kişilerin bu kişilere bilgiler verme, ailelerine, aileler çok etkileniyor, inanılmaz etkileniyorlar. Çünkü kişi bazen kendisindeki değişimi fark etmiyor ama bir anne geliyor mesela, bu benim kızım ama ben tanımıyorum bu kişiyi diyor. Yani çünkü bir kaza geçirmiş ve İşte frontal lobda hasar var ve o kişi kişiliğini de, kişiliğini kaybetmiş, değiştirmiş. En çok gelen soru önceki haline dönebilir mi? Önceki hale dönmek çok mümkün olmayabiliyor bazı durumlarda. Ama bu kişi yeni benliğiyle, yeni kimliğiyle hayata tutunabiliyor. Onun için de işte bir rehberlik yapan birisi lazım. O kişi de nöropsikoloji uzmanı veya bilişsel rehabilitasyon yapan uzman oluyor.
Evet, psikolog.
Ya da e, mesela bir terapist için ne işe yarayabilir? Bir kişi geldi, karşıya geldi. Az önce sizin verdiğiniz örnekteki gibi.
Hmm.
Başka bir şey var gibi, yani farkındalığı yok gibi, içgörüsü yok gibi veya işte sonra öğreniyorsunuz ki bir kaza hikayesi var. E, o zaman bu kişiyi belki bir nöroloğa yönlendirmek çok önemli bir şey olabilir veya işte rehabilitasyona yönlendirmek çok önemli bir şey olabilir. Yani bu ayrımı, boşa vakit geçirmeyi hem kendisi için hem terapist için önleyen bir şey olabilir. Bu ayrı bir alan. Bir de çocuklarda çok önemli çünkü beyin plastik biliyorsunuz. Yani bu nöropsikolojinin en temel dayandığı şey, yani rehabilitasyonun. E, nedir nöroplastisite? Beynin kendi kendini iyileştirme gücü. Çocuklarda inanılmaz, yani beyin kendini yetmiş yaşında da seksen yaşında da iyileştiriyor belli bir oranda ama çocuklarda bu inanılmaz hızlı olabilen bir şey. O yüzden en erken yakalanan nörolojik bir şey, nörolojik bir hasar, bir fizyolojik durum iyileşme yönünde çok önemli bir adım olabilir. O yüzden üçüncü bir kolda bence çocuklarla çalışmak, nörolojik hasarlı çocuklarla çalışmak. İşte burada da teori bilmek önemli, beyin bilmek önemli, görüntüleme bilmek önemli. O anlamda ciddi bir bilgi birikimi, bunun işte bir takım klinik becerilerle birleştirilmesiyle bir sürü kişinin aslında faydalanabileceği bir yeni bir alan. Yani bu alan yeni değil ama Türkiye'de yeni yeni farkında olunan bir alan. O anlamda da yapılacak çok iş var. E, tabii bu anlamda da şey, öğrencilerimizin en büyük kaygısı da şu tabii, yani hani ben iş bulabilecek miyim bu alanla ilgili? E, işte orada da ya laboratuvarlarda ya akademide çalışabiliyorlar e, bu alanda çalışanlar, ya da işte az önce söylediğim gibi çocuklarla, yetişkinlerle veya farkındalığın artırıldığını hayal ediyorum ben. Gelecekte belki işte çeşitli sivil toplum kuruluşları, dernekler, hastanelerle çalışılması önemli gibi geliyor.
Bitirirken bilgiden ziyade hayal gücünü tetikleyecek bir şey sormak istiyorum. Biraz gelecek tahminleri, biraz hayal, biraz ön seziyi kullanarak gelecek tahminleri yapsak bu alan ya da bu alanın dönüşebileceği başka bir şey de olabilir tabii ki.
Hmm.
Neler görmeyi beklersiniz önümüzdeki yirmi yılda?
Hmm. Yani mesela siz işte kafanıza bir şey takacaksınız ve anında beyindeki aktiviteyi, nöral aktiviteyi göreceksiniz ve anında işte azalan, artan yerleri hemen aktivite anlamında e, tespit edilip işte size belki telefonunuza işte aa beyindeki frontal lobun şu bölgesinde bir azalan bir aktivite var. İşte senin şimdi bunu bırakıp biraz rahatlaman lazım mesajı gelecek. Belki yani belki de var <laughs> böyle bir teknoloji olabilir de.
Belki evet.
Bana böyle geliyor aslında gelecek. Hani e, hasarlar anında tespit edilebilecek belki. Hani mesela inmenin sinyallerini önceden alabileceğiz. Ya da Alzheimer'la ilgili son zamanlarda çok ciddi işte nöromarkerları, öncelikleri falan e, biliniyor. Belki bunlar otuz yaşında senin ileride Alzheimer olma ihtimalin var. O yüzden senin şu aktiviteleri yapman lazım diyebileceğiz insanlara. Ama şey, şu ilk anlattığım şey bana daha ım, düşünmesi keyif veren bir şey yani. Şu aktivite azaldı, bu bölgenin şununla ilgisi var, bak şunu yap <laughs> falan diyen bir alert sistemi.
Şunu yap gibi.
Ama insan tabii beyin de bu kadar basit bir şey değil, bir organ değil yani. Çok karmaşık deneyimler, yaşadığımız şeyler, bunların hepsi yani sadece fizyoloji, o monist yaklaşım yeterli olmuyor insan psikolojisi devreye girdiğinde. Bir sürü deneyim, geçmişten getirdiğimiz şeyler çok önemli oluyor ama işe yarar şeyler olabilir. Hı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar.
<laughs> Unutmayın, kanala abone olun. <laughs>
<laughs>